Bismillahirrahmanirrahim. Bir arkadaşım sordu. Dedi ki, İslamiyet Hazreti Adem'den beri gelen dinin adı değil mi? Evet dedim. Bütün peygamberler İslam peygamberidir. Getirdikleri din de İslam dinidir. Peki öyleyse dedi. O peygamberler döneminde içki içiliyordu, şarap içiliyordu. O zaman yasak değildi. Son peygamber, bizim peygamberimiz döneminde içki niye yasaklandı? Şarap niye yasaklandı? Aynı dinse bizde de serbest olsa, içsek, keyfimize baksak olmaz mıydı? Ben de ona şöyle cevap verdim. İnşallah yanılmamışımdır, yanlış söylememişimdir. Dedim ki evet, ilk insan ve ilk peygamberden beri gelen din Allah'ın katında İslam'dır. Onlarda şarabın, içkinin yasak olmamasının sebebi hiçbir zaman bir devlet dini olmadı. Toplumu baştan aşağı dizayn etmedi. O dönemde İslam dininin en büyük görevi, peygamberlerin en büyük önceliği insanları putperestlikten kurtarmaktı. Allah'a tapsınlar, putları bıraksınlar. Mesele buydu. Şarap meselesi sonraki meseleydi. Öncelikli mesele değildi. Mekke döneminde de peygamberimiz ve arkadaşları Mekke'de yaşarken <laughs> şarap ilk Müslümanlara yasak değildi. Hemen hemen bütün sahabe içki içmiştir, şarap içmiştir. Ama Medine döneminde artık Medine'de hakimiyet İslamiyet'in de, yönetim bir devlet dini olarak İslamiyet'in de ve baştan aşağı bütün şehri, bütün insanları dizayn edecek. Ve İslamiyet'ten sonra da başka din gelmeyeceği için, son din olduğundan, son peygamber olduğundan kıyamete kadar bütün İslam ülkelerini, bütün Müslümanları baştan aşağı dizayn etmek meselesi olduğundan şarap toplumu ifsad etmesin, cinayetlere sebep olmasın, bütün kötülüklere sebep olmasın diye yasak edilmiştir. Yani içkinin, şarabın yasak edilmesi meselesi daha önceden öncelikli bir mesele değildi. Öncelikli mesele putlardan arınmak, şirkten arınmaktı. Ama artık Mekke döneminden sonra Medine'de putlara tapmak yoktu. Din bir devlet haline gelmişti. Peygamber de bir devlet başkanıydı. Toplumu baştan aşağı dizayn etmek meselesi olunca şaraba da içkiye de sıra gelmişti. Onun için yasak edildi. Toplumun düzeni için, şehrin selameti için, huzuru için. Öyle cevap verdim. İnşallah doğru cevap vermişimdir. İslamiyet'in farklı zamanlarda getirdiği farklı kurallar şehirlerle ilgili, bölgeyle ilgili ve önceliklerle ilgilidir. Cenab-ı Hak uymayı samimi, ihlaslı yerine getirmeyi nasip etsin. Amin.